Artık içimdekileri susturamıyorum. Kasım tatili ile birlikte henüz ilkokul öğrencilerinin ödevleri ve velilerin endişesi beni gerçekten çıldırtıyor. Çocuk dediğin tatilde dinlenir. Ne zamandan beri çocuklar tatilde ödev yapıyor? Öğretmenler bunu bu çocuklara nasıl reva görüyor?
Zaman acı bir şey söylesem yüzünde hep acının tebessümü oluyor Selo. Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Çocuğun bilişsel, sosyal, psikomotor becerileri test kitapları ile gelişiyor da biz mi kaçırdık yahu?
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok komiser bey. Şimdi ararım, burayı yığarım.
Bırakın da yıllık izinlerinde dinlensinler. Tatil çocukların hakkı.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat şunu. Hiçbir şey bildiğim yok.